Sevgili dostlar, güzel insanlar, selam. Sizleri seviyorum. Bir videom ile daha karşınızdayım. Bugünkü videomuz zihnimizin gücü, bilinçaltımızın gücü. Biz sosyal hayatımızda, normal yaşamımızda sürekli olumsuzluklardan bahsedersek, bilinçaltının şöyle bir şeyi vardır. Doğruyu ya da yanlışı seçmek gibi bir özelliği yoktur. Ve biz neyi istersek, neyi söylersek, neyi dillendirirsek, neyi içimizden geçirirsek onu doğru olarak kabul eder. Yani biz hep olumsuzluktan, başarısızlıktan, kıtlıktan, yokluktan bahsedersek bilinçaltımız ve zihnimiz bunu doğru olarak kabul eder ve kıtlığı, yokluğu, yani buna benzer birçok sıkıntılı durumu bize çeker. Ne yapmamız lazım? Aklımızdan her zaman olumlu düşünceler geçirmemiz lazım. Başarabilirim, yapabilirim, kazanabilirim, kazanıyorum. Ben bu işte başarılıyım. Biz hep olumlu konuşmalıyız ki bilinçaltımızda, zihnimiz de bunu olumlu olarak kabul etsin ve hayatımıza çağırsın. Hayatımıza çağırması için önce bizim zihnen ve bilincen bu bilince ulaşmamız gerekir. Olumsuz düşünmek, negatife düşmek bize bir şey kazandırmaz. Hep olumlunun yanında olalım. Ama bir şeyi lütfen unutmayın. 21 gün kuralı. Bir şeyi yaparken en az 21 gün tekrar etmelisiniz. 21 gün tekrar ettikten sonra bilinçaltınıza o alışkanlık haline gelir. Başarıysa başarı alışkanlığı, paraysa para alışkanlığı, iyi fikirse iyi fikir alışkanlığı. Lütfen bunu unutmayın. Olumsuz düşünceler size hiçbir şey kazandırmaz. Olumlu olun her zaman, her şekilde. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.